Artık bir karar aşamasındasınız arkadaşlar. Bir şeylere karar almanız gerekiyor. Verdiğiniz sözler var arkadaşlar. Bazı insanlara sö- verdiğiniz sözlerde durmuyorsunuz. O yüzden güvensizlik, yani pek de güven vermiyorsunuz karşı tarafa arkadaşlar. Çok böyle küçük küçük miktarda paralar geçecek elinize, yani azar azar bir yerlerden para geçecek elinize. Bu işle alakalı da olabilir. Yani karşılığını al, alacağınız bir şeylerin parası olacak bu. Sizin böyle bir eşyanız var. Böyle e, oturma grubu gibi olabilir. Koltuk, yani bu tür bir e, tamirat yapmanız gerekiyor veyahut istiyorsunuz ki daha yenisini alabilmek için e, kenarda birikmiş paranız var. Ona da katarak evinize eşya ile alakalı bir şeyler, durumlarınız var. Onları da halledeceksiniz tabii ki de arkadaşlar. Bir yerlere paranız yetmiyor ve siz birisinden borç alaraktan bu almak istediğiniz şeyi de alıyorsunuz tabii ki de arkadaşlar. İsminde H ve A harfi bulunuyor bu kişinin. Çok yakın bir zamanda üçlü bir vadede haberler alıyorsunuz. Bir araçla alakalı bu haber. Bu aracın renginde kırmızı var arkadaşlar. Rengi kırmızı olabilir veyahut araçta bir yerinde, yani kırmızılı bir yeri olabilir. O harfli, isminde O harfi bulunan bir kişi sizin kapınızı çalacak ve sizden Bir yere gidip birine bir şeyler söyleyip ve ona bir şey vermenizi isteyecek arkadaşlar. Bunu yaparsanız çevre değişikliği yapacaksınız. Ev değişikliği olacak. Bu kişiden sonra hayatınız e, böyle bir değişime uğrayacak. Yani tam olarak çevre değişikliği de olabilir. O kişiyle birlikte olduğunuz halde veyahut onunla arkadaş, dost olduğunuz halde çevrenizde değişir, her şey değişir arkadaşlar. Belirli bir vade içerisinde, yani bir gün sonra ayın biri, onu veyahut yirmisine kadar bir tarihte arkadaşlar elinize bir miktar para geçiyor, toplu bir para ve bu parayın e, yarısından fazlasını bir yere yatırım olarak e, kullanacaksınız. İnşallah hayırdır arkadaşlar. İyi görünüyor. Ee, sadece siz e, bunun kararını henüz almamışsınız. Her neyse vereceksiniz de ve üzerine düşeni neyse sizin için onu yapacaksınız arkadaşlar. Evet, bugünkü su falımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.